Sigara öldürücü bir tutkudur.
Ben Tuncel Kurtiz, 68 yaşındayım. Yaşadığım her günü severek yaşadım. İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Felemenk, Hollanda, dünyanın birçok ülkesi, Türkiye'mi adım adım gezdim, mutluydum. Benim de yanlışlarım oldu, hele bir aşkım oldu ki, bir tutkunluğum ya da sigaraydı bu. Sigarayla uzun yıllar beraber yaşadım. Bana çok büyük kötülükler yaptı. Sonunda beni bir hastanede 10 saat ameliyata bağladı. O nikotin. Nikotin. Şimdi Kaz Dağları'ndayım. 10 saatlik ameliyattan sonra sadece şurada bir damar, burada bir damar, şuradan iki damar ve burada da böylesine bir çizgi. Ama bunları atlattım. Şimdi Kaz Dağı'nın oksijenlerini çekiyorum ciğerlerime. Oh ne güzelmiş temiz hava. Çocuklar, sigara içmeyin. Sigara içmeyin. Sigara içmeyin. Tamam mı?
Kendinize bir iyilik yapın. Sigara içmeyin.